Evet müdürüm. Bir resim alayım. Tamam.
Bir de şöyle alalım diyor arkadaşlar. Hak geçmesin.
Evet.
Evet, anladım. Şefim sen geç kaldın. Şöyle geç.
Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı işler bakalım, kolay gelsin.
Tamam.
173 efendim.
173. Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Yıldönümünüz hayırlı olsun diyelim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Merkez bölümü.
Hoş geldiniz. Şöyle alalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, uygun yerlere oturalım. PTT müzesi var mı?
Var efendim.
Ankara'da.
Ankara'da.
Arkadaşlar malum olduğu üzere her yıl PTT'nin kuruluş yıl dönümünü kutlanması bir gelenek haline geldi. Bugün de PTT'mizin 173. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Sayın Valimizi PTT çalışanı olarak ziyarete geldik. Bu kadar Sayın Valim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, Sayın Müdürüm, değerli arkadaşlarım, hoş geldiniz. PTT Osmanlı döneminden Cumhuriyet dönemine devredilen önemli kamu kurumlarımızdan bir tanesi. 100 yılı aşan 173. Yıl dönümünü bugün itibariyle kutluyoruz. Sizden önceki emek veren bütün PTT personeline teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sizlerin de çalışmalarında başarılar diliyorum.
Sağ olun.
İletişimin dünyamızda her geçen gün geliştiğini görüyoruz. Teknoloji olarak da dünya ilerliyor. Kurumlarımız yine bu hizmeti vermeye devam edecektir. Hepinize sıhhat, afiyet ve başarılar temenni ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Yıl dönümünü kutluyorum.
Çok teşekkür
Geleceğin neyin olduğunu görmek için çok müzeler çok önemli.
Şöyle 173. Evet, siz tanıyalım.
Ben Metin Vural.
Evet, Metin Bey. Şu an PTT'nin kuruluş yıl dönümünden dolayı 173. kuruluş yıl dönümü biliyor muydunuz?
Hayır.
Bilmiyordunuz. Şu an elinizdeki tuttuğunuz 173. sıra sayısıyla beraber 173.
Şimdi
sırada şanslı kişisiniz.
Teşekkür ederim.
Sana şimdi işlemi yaptırdıktan sonra bir ödül vereceğiz, tamam mı? Ne işlem yaptıracaksın? Hazırladın mı?
Hayır, krediye başvuracağız.
Kredi başvurusu yap.
Evet. Ona geldi. Şey yapacağım. Önceki borcum bitmediğini öğreneceğim. Ondan sonra uğrarım.
Şey yap, kredi kağıtlarını falan al, hazırla da.
ederim. Orada resmi çektiniz değil mi? Şimdi beyefendi bugün ben PTT Başmüdürü Ahmet Ağaskalı arkadaşlarımızla ve mesai arkadaşlarım. Biz her yıl PTT'nin kuruluş yıl dönümünde o kuruluş dönümü kaçıncıysa bu yıl 173.
Evet.
173. müşterimize bir hediye vermeyi alışkanlık haline getirdik Türkiye genelinde.
Evet.
Bu yılda şanslı müşterimiz siz çıktınız.
Teşekkür ederim.
Genel müdürlüğümüzün hediyesi olan, efendime söyleyeyim, size bir pul albümü takdim edeceğim. Adınız soyadınız neydi?
Metin Vural.
Metin Bey.
Şöyle
Metin Bey.
Metin Vural.
Metin Vural. Şöyle kakalım ayağa. Arkadaşlarımız şöyle bir pul albümümüz var. Efendime söyleyeyim. Bu pulların nereye yaradığı, efendime söyleyeyim, İngilizce ve Türkçe Karşıyaka Spor Kulübü'nün 100. yıl için çıkmış. Özel gül albümlerimiz var.
Evet.
Bunu artık hem çocuklarınıza sizden sonra güzel bir hediye olur. Baktıkça PTT'ye olur, çektiririz.
Gişenin önünde de biz yaparız. Gişenin önünde.
Bundan sonra da siz ve çevrenize PTT hizmetlerimizi tavsiye etmeye de evet, onun da hasreten rica ediyorum. Tamam.
Evet, teşekkür ederim.
Bir de gişenin önünde bir resim çektirelim.
Adını soyadını falan yaz.
Metin Vural.
Metin Vural.
Metin Vural.
Yaşınız?
Orada yazıyor. 59, 57, 58 net. 58.
Mesleğiniz?
Telefoncu.
Bunları da doldurayım mı?
Tamam, onlara da.
Tamam.
Gerek yok.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Şöyle yapın. Şu taraftan yapacağım. Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederiz. PTT'nin kuruluşunun 173. yılı dolayısıyla 170. müşteriye ödül verdik. Eğer 173. sırayı siz almış olsaydınız size verecektik bu ödülü. Şanslı müşterimiz Metin Vural'a teşekkür ediyoruz.
Metin Vural. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Ancak hepimize de verseniz iyi.
Aslında vermek isteriz ama sizleri temsilen arkadaşa nasip oldu. Teşekkürler. Hadi iyi günler.
Hoş geldiniz diyorum. Malumunuz Türkiye'nin ve Osmanlı'nın hatta en eski kuruluşlarından olan, Osmanlı zamanında nazırlık olan, daha sonra Cumhuriyet devrinden sonra Genel Müdürlük olarak teşkilatlanan PTT Genel Müdürlüğümüzün kuruluş yıl dönümünün her yıl kutlanılması bir gelenek haline gelmiştir. Bu senede her 23 Ekim'de olduğu gibi kuruluşumuzun 173. yıl dönümünü kutladık. Çalışmalarımızı yine nispeten vatandaşımıza bu vesileyle beraber ulaştırmaya çalıştık. PTT çalışanlar olarak Allah daha nice uzun yıllara teşkilatımızı yaşatsın diye dua ediyoruz, temenni ediyoruz efendim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık diliyorum.